Arkadaşlar Mırnav mamayı gördü şu an ve ilk önce oyuncağıyla oynatacağım ve mamayı koyacağım. Evet, çok heyecanlandı. <laughs> Mırnav. Dur aşkım, açıyorum. Dur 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 dur, açıyorum açıyorum. Merak etme, açıyorum. Kokusunu aldı arkadaşlar. Evet, şu anda kokusunu aldı ve diğer kediler de bunu aldı kokusunu. Evet, diğer kediler de aldı. Yiyorlar. Hepsi beraber. Çok güzel. Çok güzel bir manzara. Çok sevdim bu manzarayı.
What? What?
<laughs> Mırnav da yiyor. Hepsi beraber yiyorlar. Yakınlaştır teyze. Görsünler. İyice sıyırayım. Çok acıkmışlar arkadaşlar. Bakın. İçinde daha var biraz. Bunları değil. Tamam. Acaba şeyin içindekileri sıyırlar mı? Ben gene koyayım. Bunu da sıyırırlar belki içindekileri parçalayıp. Yok aşkım, onda yok yok. Evet. Şimdi oyuncağıyla oynatayım biraz. Mırnav'ı mama heyecanı. Hop hop. <laughs> Mama için kavga var. Merak etmeyin, herkese mama var. <laughs> Yalıyor, paketi yalıyor. İyice açayım da. Evet, kapatabilirsin videoyu teyze.